Merhaba sevgili gençler. En son birden fazla bölünebilme kuralını uyguladığımız karma örneklerle devam ediyorduk. Evet, en son altıncı örneğimizde kalmıştık. beş basamaklı şöyle bir sayımız varmış. on iki ile kalansız olarak bölünüyor. on iki ile kalansız bölünüyorsa ben üç ile ve dört ile kalansız bölünebildiğini zaten biliyordum. Ee, A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi o zaman dört ile bölünebilme son tarafı ilgilendirdiği için, yani şu son iki basamağımızı ilgilendirdiği için oradan başlayalım. Şimdi en küçük değer sorulduğuna göre bakın ne olacak? Son iki basamak dörde tam bölünecek. O zaman B için sıfır kullanabilirim herhalde. Evet, B'nin sıfır olduğunu buradan gördük. A için şimdi üç ile bölünebilmeye bakacağız. dokuz zaten üçün katı. üç zaten üçün katı. dört ve A kaldı burada. B'nin zaten sıfır olduğu için çok önemi yok. dört ve A. üç ile kalansız bölünebildiğine göre o zaman A yerine en küçük alabileceğim değer nedir? iki alabilirim. Çünkü dört iki daha altı yapar. O zaman A için de iki alacağıma göre e, bu toplam kaç olur? Toplamımız iki olur. Cevabımız A seçeneğinde iki bin dokuz yılında Polis Meslek Yüksekokulu sınavında çıkmış. altı basamaklı şöyle bir sayımız varmış. on iki ile bölümünden kalan on olduğuna göre. Bakın değişik bir örnek artık. Şimdi on iki ile bölünebilmenin ben hemen üç ile ve dört ile bölünme olduğunu biliyorum. Ama burada dikkat edeceğim bir nokta var. Dikkat edeceğim bir nokta var. üç ile ve dört ile de bölünebilecek bu sayı ve kalan on olduğuna göre üç ile bölümünden kalan on olabilir mi? Olamaz. dört ile bölümünden on olabilir mi? Olamaz. O zaman bu durumda yapacağımız işlem, bir de şöyle bir işlem yapıyoruz. Bakın dört ile bölümünden kalanı bulmak için bu kalanı bir defa daha, yani dörde bölüyoruz. dörde böldüğümde ne olur? iki kalanını verir. üçe böldüğümde ne olur? bir kalanını verir diyeceğim. Artık ben şu sorum şu hale geldi. Şöyle bir sayımız varmış. üç ile bölündüğünde bir kalanını veriyormuş. dört ile bölündüğünde iki kalanını veriyormuş. A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Sayımızı şuraya bir alalım. Sayımız artık şöyle oldu. Şimdi dört ile bölümünde iki kalanı veriyorsa şöyle bir bakalım B yerine hangi değerleri verebiliriz? Şimdi B yerine o zaman iki olabilir. sıfır sıfır olsaydı tam bölünürdü. E, o zaman ne olabilir? altı olabilir. Başka da değer alamaz. O zaman A'nın alabileceği farklı değerler toplamı sorulduğuna göre bu sayılarımızı bir öncelikle şuraya yazalım. beş A şöyle iki olur. Bir de beş A Şöyle altı olur. Şimdi A'yı değerlendireceğiz. üç ile bölümden bir kalanı verecek. Ona da dikkat edeceğiz. Bakın dört, iki daha altı, üç ile tam bölünüyor. beş, bir daha altı, üç ile tam bölünüyor. Şimdi buradaki bir kalanını, bakın üç ile bölümde bir kalanını A'dan sağlayacağız. O zaman A'ya en düşük bir verebilirim. Sonrasında üç üç artırıyorum. dört verebilirim. yedi verebilirim. Buradan değerlerimizi öncelikle bulmuş olduk. Şimdi buraya bakıyoruz. Zaten altı üçün katı, beş bir daha üçün katı. Şimdi A yerine ne verebiliriz ona bakalım. Şimdi bir kalan üçe bölümde bir kalanı verecek. dört kaldı geriye ve A kaldı. dört zaten üçe bölümde bir kalanını veriyor. O zaman ben A'ya en düşük sıfır verebilirim. üç verebilirim. altı verebilirim. dokuz verebilirim. E, neyi sormuş bana? A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Buradan A'nın toplamı on iki geldi. Buradan A'nın toplamı ne oldu? dokuz, on sekiz yaptı. Tamamen bunların toplamı da ne yapar? O zaman otuz yapar. Cevabım D seçeneğinde. Evet, rakamları farklıymış. Buna çok dikkat ediyoruz. yedi basamaklı şöyle bir sayımız varmış. on beş sayısı ile tam bölünebildiğine göre on beş ile bölünebilmede o zaman nedir? üç ile ve beş ile tam bölünmesi gerektiğini gördük. Tam bölünebildiğine göre M aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. E, dikkat edeceğimiz nokta beş ile tam bölünebiliyorsa ne olacak? Bu N ya sıfır olacak ya da beş olacak. O zaman iki durumu da değerlendirebilir miyiz? Bir bakalım. Rakamları farklı denilmiş. Ha, onu da gözden kaçırmayalım. Bakın şöyle sorularda ben de hep birden dalgınlıkla geçiyorum. Dikkat edin, aman dikkat edin, aman dikkat edin. Rakamları farklı denilmiş. sıfır bakın burada kullandığı için ben sıfırı bir defa daha kullanamam. Kesinlikle n'nin beş olacağını gördüm. Sayımızı artık şuraya yazalım. Şimdi beş ile bölünebilme kuralını uyguladık. Şimdi üç ile bölünebilme. üçe de tam bölünecekmiş bu sayı. Hemen dikkat ediyoruz. Bakın altı zaten nedir? üçün katıdır. Onu çiziyorum. yedi ve ikinin toplamı dokuz yapar. Zaten üçün katıdır. bir ve beş üçün katıdır topladığım zaman. Ve sadece M kaldı. O zaman M aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. M'ye dikkat ediyorum. Normalde bakın sıfır, üç, altı ve dokuzdan birisi olabilir. Ama sıfır burada kullanıldığı için sıfır olamaz. Burada bakın üç burada kullanmamış olabilir. altı burada kullanılmamış. Şey kullanılmış. altıyı çiziyorum. Ya üç olacak ya da dokuz olacak. Bakıyorum hangisi var burada? üç olmadığına göre dokuz olacak. Cevabımız A seçeneğinde. Hangisi olabilir denilmiş zaten.
Şimdi dört basamaklı şöyle bir sayımız varmış. on beş ile kalansız olarak bölünebildiğine göre, on beş ile kalansız bölünebildiğine göre üç ile ve beş ile de kalansız bölünebilecek demektir. A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır denilmiş. Bakın o zaman B yerine sıfır ya da beş değerlerinden birisi gelecek. En büyük dediğine göre A artı B toplamının B'ye beş verebiliriz buradan. Şimdi B'ye beş verirsek ne olur? Sayımızı şuraya bir alalım. Şöyle bir sayımız oldu. üç ile bölünebilmeye bakacağız. Şimdi üç zaten üçün katı. beş, dört, dokuz yapar. O da üçün katı. O zaman A yerine sıfır gelebilir, üç gelebilir, altı gelebilir, dokuz gelebilir. Artık çok örnek yaptık. O zaman ben en büyük değer istediğime göre o zaman A yerine dokuzu alsam, B yerine de beşi alsam toplamımda ne yapar? on dört olur. Cevabım B seçeneğinde. Rakamları birbirinden farklı. Hemen bunu çiziyorum. Sayısı diyor on beş ile bölünebilen dört basamaklı bir tek tam sayıdır. O zaman üç ile ve beş ile tam bölünebilecek ve tek tam sayıymış. O zaman tek tam sayıysa ben biliyorum ki yani normalde B yerine ya sıfır ya beş gelir diyorum. Ama tek sayıysa o zaman kesinlikle ben B'nin beş olduğunu buradan doğrudan yazabilirim. Sayımızı şuraya bir alalım. Şimdi üç ile de bölünebilecek. A kaç farklı değer alabilir denmiş zaten. Şimdi üç zaten üçün katı, beş ve dördün toplamı dokuz yapar. Zaten üçün katıdır. O zaman A yerine sıfır gelebilir, üç gelebilir, altı gelebilir, dokuz gelebilir. dört tane farklı değerim var. A kaç farklı değer alır diyor sorulmuş zaten. O zaman dört farklı değer alabilir diyeceğim. Ama yine bir hata yaptık. Bakın sorunun başında söyledim. Öyle yorgunum, öyle dalgınım ki şu anda kusura bakmayın. E, rakamları farklı dedik. Rakamlar farklı dediği için bakın üç burada var. üçü alamam. O zaman sıfır, altı ve dokuzdan birini alacağım. üç olabilir. üç tane farklı değer alabiliriz. Bakın ben dalıyorum. Ben hani çok fazla kaybım yok ama siz aman ha aman ha böyle bir hata yaparsanız sizin çok büyük kaybınız olabilir burada. Onun için böyle sorulara çok dikkat ediyoruz. Şöyle bir sayımız varmış. on beş ile bölümünden bir yazalım şuraya. on beş ile bölümünden neydi on beş ile bölümünden? üçtür ve beştir. Ee, iki kalanlı verdiğine göre bakın iki, üç ve beşten küçük olduğu için aynen yazılacak. Yani üç ile bölümünde de iki kalanlı verir. beş ile bölümünde de iki kalanlı verir. Şimdi buna dikkat edelim. M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi beş ile bölümünde iki kalanlı verdiğine göre burası ne olacak? Ya iki olacak ya yedi olacak. Sayımızı şöyle bir yazalım. beş M şöyle ya iki olabilir. Bir de N değeri için yedi alabilir. Bunlardan birisi olacak. Şimdi biz bunların ikisini de değerlendireceğiz zaten.
üç ile bölünmesi için bakın beş, iki ve iki toplamı ne yapar? dokuz yapar. üçün katıdır. Onu çizdim. Şimdi üç ile bölündüğünde iki kalanını verecek. sekiz şu anda zaten üç ile bölündüğünde iki kalanı verdiği için M buradan sıfır olabilir, üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir. Bunlardan birini alacak. Şimdi buraya bakalım. yedi ile ikinin toplamı ne yaptı? dokuz yaptı. Zaten üçün katıdır. Şimdi geri kalanlara bakacağız. sekiz ile beşin toplamı ne yapıyor? on, sekiz, on üç yapıyor. on üç e, üçe bölündüğünde bir kalanı veriyor. Bana iki kalanı lazım. O zaman M bir olabilir, dört olabilir, yedi olabilir. Bu değerlerden herhangi birini alacak. O zaman bunların toplamı sorulmuş bana, M'nin alabileceği. Şuradan bakıyorum. on sekiz yapar. Şuradaki değerlerin toplamına bakıyorum. on iki yapar. Tamamının toplamı da ne yapar? otuz yapar. Cevabım E seçeneğinde. Evet. Şöyle bir sayımız varmış. beş basamaklı sayının diyor. on beşe bölümünden kalan yedi. Şimdi şuraya alalım. on beşe bölümünden kalan yedi ise ne olacak? on beşe bölünebilme üçe ve beşe bölünecek. Ama üçe bölümünde yedi kalanı olmayacağına göre üçe bölümünde bu yediyi bir defa daha üçe bölmemiz lazım. yediyi üçe böldüğümüzde bir kalanını verir. beşe böldüğümüzde ise iki kalanını verir. Artık sorumuz şu hale döndü. Şöyle bir sayımız varmış. üç ile bölündüğünde bir kalanı, beş ile bölündüğünde iki kalanını veriyormuş. Şimdi beş ile bölündüğünde iki kalanını veren bir sayı. O zaman y için ya iki olabilir ya yedi olabilir diyeceğim. İki durumu da değerlendireceğim. Şu sayıları buraya bir alalım. Bakın iki x dört bir iki olabilir. iki x dört bir yedi olabilir. Bu değerlerden birisi olabilir. Şimdi üç ile bölümde bir kalanını verme durumuna bakacağım. Şimdi dört, iki daha altı. üçün katı iki, bir daha üç, üçün katı. Şimdi bu bir kalanını artık bu x'ten sağlayacağım demektir. X yerine bir olabilir, dört olabilir, yedi olabilir. Şimdi gelelim buraya. dört, iki daha altı, üçün katı olduğu için çizdim. yedi, bir daha sekiz. Bakın şu anda iki kalanını veriyor. Olmadı. sekiz, bir daha o zaman dokuz olur. Tam olur. Bana bir kalanı lazım. O zaman bir değil de buraya iki alırsam yedi, bir daha sekiz, iki daha on. üç ile bölümünde bir kalanını veriyor. iki olabilir. Buradan beş olabilir ve bir de sekiz olabilir. Bu değerlerden birisini alabilir. X yerine diyor kaç farklı değer yazılabilir? Bakın üç farklı değer burada var. üç farklı değerimiz de burada var. altı tane farklı değerimiz olabilir. Evet, on üçüncü örneğimizde devam ediyoruz. A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere diyor. on sekiz ile kalansız bölünebilen üç basamak on sekiz ile bölünebilme kuralımızda neydi? iki ve dokuz ile, bu ne biçim iki?
Engin Hoca. Neyse şunu çizelim. Hatta çizmeyelim. Daha düzenli ol. Evet, şöyle iki olabilir ve dokuz olabilir. iki ile dokuz ile da tam bölünebilecek demektir. üç basamaklı diyor. En büyük A B C sayısında C kaçtır denilmiş. Şimdi iki ile bölünebileceği için bu çift sayı, sayı olacak. A B C rakamlar birbirinden farklı olacak. Onu da unutmayalım. O zaman en büyük değer olarak buraya ne alabiliriz? Bir bakalım. E şuraları biz yalnız A B C sayısının çok büyük olmasını istiyorsam ben en büyük değer olarak buraya dokuz verebilir miyim? Verebilirim. Sonrasında rakamlar farklı olacağı için buraya sekiz versem ne olur? Bir bakalım. dokuz, sekiz daha ne oldu? dokuz, sekiz daha on yedi oldu. Ee, şimdi bir lazım burada on sekiz olması için. Olmadı. Ee, yirmi yedi olması için on lazım. O da olmuyor. O zaman biz hemen bir geri adım atalım buradan. Bakın sekiz olmayacak demektir. O zaman yedi yapalım. dokuz, yedi daha ne yapar? on altı yapar. O zaman C'ye iki verebiliriz. Bakın çift sayı iki ile tam bölünüyor. dokuz ile bölünüyor. Yazabileceğim en büyük sayıymış. Bu sayıda diyor C kaçtır diyor. C'miz bakın burada ne oldu? iki oldu. Cevabımız A seçeneğinde. on dördüncü örneğimizden devam ediyoruz. Bir sayının on sekiz ile bölümünden kalan yedidir. O zaman hemen dikkat ediyoruz. on sekize bölünebilme neydi? ikiye ve dokuza tam bölünmesi lazım. Şimdi ama burada bir şey verilmiş. yediymiş kalanımız. O zaman ikiye bölümünden yedi kalamayacağına göre ikiye bir defa daha böldüğümüzde bir kalanı verir. dokuzdan küçük olduğu için yedi zaten yedi kalanı verecek. Onu görebiliyoruz. Aynı sayının diyor altı ile bölümünden kalan kaçtır denilmiş. altı ile bölünebilme neydi? altı ile bölünebilme ikiye ve üçe bölünecekti. Şimdi zaten ikiye bölündüğünde bu sayı aynı sayı olduğu için bir kalanını veriyormuş. Şimdi aynı sayı dokuz ile bölünüp yedi kalanını veriyorsa üç ile bölündüğünde yedi kalanını veremeyeceği için bir defa daha yediyi üçe böldüğümüzde ne olması lazım? bir kalanını vermesi lazım. Dikkat edin, bakın bir sayının altı ile bölündüğünde kalanlar ne olabilir? sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir. Şimdi buna dikkat edin şunlara. ikiye ve üçe bölündüğünde bir kalanını veren şunlara bakıyoruz. Bakın sıfır olmaz. bire bakıyoruz, hem ikiye hem üçe bölündüğünde bir kalanını veriyor. ikiye bakıyoruz, ikiye tam bölünüyor. üçe bakıyoruz, üçe tam bölünüyor. Bakın bunlar olmaz. Yani üç kalanı verseydi altı ile bölündüğünde bu, o zaman üçe bölündüğünde tam olması lazım. dörde bakıyoruz, üç ile bölündüğünde bir kalanını verir ama ikiye tam bölünür. O da olmaz. beşe bakıyoruz, iki ile bölündüğünde bir kalanı verir ama üç ile bölündüğünde iki kalanı verir. Kesinlikle olmaz. O zaman kesinlikle ve kesinlikle altı ile bölündüğünde bu sayı bir kalanını vermesi lazım. A seçeneğinde.
beş basamaklı sayısı diyor. Böyle bir sayı varmış. otuz ile bölünebildiğine göre otuz ile bölünebilme en basitinden üç ve ondur. otuz ile tam bölünebildiğine göre B yerine kesinlikle ne gelmesi lazım? on ile bölünebiliyorsa sıfır olması lazım. O zaman sayımızı şuraya bir alalım. Şimdi üç ile de tam bölünebilecek. A yerine gelebilecek en büyük rakam kaçtır denilmiş. Şimdi buradan dikkat ediyoruz. Bakın altı zaten nedir? üçün katıdır. beş ve birin toplamı altı yapar zaten nedir? Ee, üçün katıdır. O zaman A yerine bakın sıfır gelebilir. üçe tam bölünebiliyorsa üç gelebilir, altı gelebilir, dokuz gelebilir. A yerine gelebilecek en büyük değer sorulmuş bakın burada. O zaman A yerine gelebilecek en büyük değerimiz kaçtır? dokuzdur A seçeneğinde. Evet. Bakın şöyle bir dört basamak sayı varmış. otuz ile bölümünden kalan on sekiz olduğuna göre. Şimdi otuz ile bölünebilme neydi? üç ve ondu. Şimdi üç ve ona bölündüğünde on sekiz kalanını veremeyeceğine göre on sekizi üçe böldüğümüzde sıfır kalanını verir. ona böldüğümüzde sekiz kalanını verir. sekiz kalanını vermesi demek ona böldüğünde B'nin sekiz olması demek. E, B sekizmiş ve üçe tam bölünebiliyormuş bu sayı. Şu sayıyı buraya bir alalım. Şimdi bakın yedi, burada üç zaten üçün katı. sekiz, yedi, on beş zaten üçün katı. A yerine o zaman bakın ne gelebilir? sıfır gelebilir. üçe madem ki tam bölünüyor. üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir. A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorulmuş. A'yı en büyük dokuz alabiliriz. E, B'yi de burada zaten sekiz olduğunu gördük. dokuz, sekiz ne yapar? on yedi yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, böyle bir sorumuz var. Pozitif bir tam sayı ve demiş şöyle bir eşitlik verim olduğuna göre diyor y'nin diyor otuza bölümünden kalan kaçtır? Şimdi o zaman ben z'yi şöyle burada yerine yazsam y'de, o zaman z'nin eşit olan altı x artı beşi yerine yazdım. Bir düzenleyelim. beş kere altı otuz x, beş kere beş yirmi beş, yedi daha ne yaptı? otuz iki yaptı. Şimdi otuza bölümünden artık y neye eşitmiş? otuz x artı otuz iki. otuz x, x ne olursa olsun kesinlikle burası otuzun katıdır. Buradan sıfır kalanı gelecek. otuz ikiyi otuza böldüğümüzde buradan iki kalanı gelecek ve toplamımız ne yapacak? iki. Demek ki buradan kalanımız ikiymiş. dört basamaklı şöyle bir sayımız varmış. kırk beş sayısının tam katıdır. kırk beş sayısının tam katı kırk beşe tam bölünür. O zaman kırk beş nedir? beş ve dokuza tam bölünebilmesi lazım bu sayının. Buna göre diyor A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır denilmiş. O zaman B yerine B beşe tam bölünebiliyorsa B yerine sıfır ve beş rakamları gelecek. Sayılarımızı buraya bir alalım. Ne olur? Şöyle Şimdi dokuz ile tam bölünebileceğine göre altı, iki daha sekiz. O zaman A ne olabilir? bir olabilir. Başka da değer alamaz. Burada bakın altı, iki daha sekiz, beş daha on üç, on sekiz olması için ne lazım bize? beş lazım olabilir. A'nın alabileceği değerler toplamı beş burada var, bir de burada var. Toplamımız ne yapar? altı yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Şimdi burada dersi bölemediğim için biraz ders uzattık ama buradaki bu kısımdaki sorularımız da bitti. Bölünebilme kuralları ile ilgili son bir dersimiz kaldı. O dersimizde de güzel bir ders olacak. O derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.